Dövme silme uygulaması. Bir şekilde dövme sayısı artıyor ve bir anlamda da dövme silme ihtiyacı da artıyor. Bu uygulamanın da en doğru şekilde yapılması için geliştirilen yeni sistemlere pikosaniye lazer sistemleri deniyor. Q anahtarlı sistemler pigmenti olabildiğince kısa süreler içerisinde görüyor, patlatıyor ve bağışıklık hücrelerinin bu e, pigmenti temizlemesini bekliyoruz. Bu yaklaşık bir buçuk iki ayda bir tekrar etmesi gereken yaklaşık dört ila on seans devam eden bir döngü. Bu etkiyi en anlamlı ve en verimli ortaya çıkartan Q-switch lazerler ise pikosaniye sistemler olarak anılmakta. Biz genel hatları içerisinde lekeler, e, dövmeler tam çıkar mı sorusuna şöyle cevap vermeyi tercih ediyoruz. Yeterince seans yapılırsa normal cildiniz haline gelecektir.